Şunu söyleyeyim, biz bu orta öğretimle ilgili tasarım açıklandıktan sonra, yani 2019'un Haziran'ındaydı yanlış hatırlamıyorsam açıklama yapıldı.
Evet, o
Ondan sonra biz Milli Eğitim Bakanlığı'ndan açıklamasının dışında bilgiler de aldık ve şunu gördük. Yani raporumuzu hazırladık, kendilerine sunduk. Bakanlığa raporu gönderdik. Sadece bakanlığa değil, bakanlıktaki daire başkanlığından itibaren tüm yetkililere, bakanlığın dışında işte Cumhurbaşkanlığına ve bütün ilgililere gönderdik.
ilgililere, evet.
Ve şunu söyledik. Orta öğretimde yapılmak istenen yeniden yapılandırma çalışması Türkiye'nin şu andaki imkanlarına uymuyor. Yapılan çalışma Türkiye'nin 1990'lı yılların başlarında uygulamaya konduğu, sonra 90'lı yılların ortalarında uygulamadan kaldırdığı kredili sisteme %60-70 oranında da geri dönüştür. Şimdi Türkiye'de altyapıyı hazırlamadan, yani hem okul olarak, yani bina olarak, derslik sayısı olarak hem de öğretmen sayısı olarak altyapıyı hazırlamadan kredi sistemi uygulandığı zaman 1990'lı yıllara geri dönmüş oluruz. Ve bu yeniden yapılandırma biraz bunu getiriyor. Biz bu yeterli değil.
Derslik sayısı yeterli değil diyorsunuz. Evet.
Bakın ne okul yeterli, ne derslik yeterli, ne öğretmen sayısı yeterli. Evet. Ve bu çalışma ortaya konurken, yani hedef olarak ortaya konurken, bu uygulamaya konduğu zaman öğretmenlerin bulunduğu yerlerde ne kadar yer değiştirecek, ne kadar fazlalık ortaya çıkacak, norm kadroda ne kadar eksiklik ortaya çıkacak, bu hesaplanmadı. Bunun iyi hesap edilmesi gerekir. Bunu da bakanlığa hatırlattık. Ve şu andaki orta öğretimin yeniden yapılandırılması çalışması Türkiye'nin gerçeklerine uymayan ve altyapısı hazırlanmadan ortaya konmuş bir çalışmadır. Eğer buna devam edilmesi düşünülüyorsa mesleki eğitimin ve din eğitiminin de yani buna uydurularak çalışmaya devam edilmesi düşünülüyorsa bu böyle bir yılda, iki yılda işte birkaç ilde pilot uygulamalarla yapılacak bir çalışma değil.
Evet.
Böylesi bir çalışma en az 10 yıllık bir hedef ortaya konup 10 yıl içerisinde Türkiye'de ne kadar uygulanabilir, ne kadar işe yarar diye adım adım incelenerek, bölge bölge incelenerek uygulamaya geçilmesi gerekir. Yani 2023 vizyonu çerçevesinde 2023-24 öğretim yılında biz orta öğretimin tamamını değiştireceğiz, şekillendireceğiz, uygulamaya koyacağız denirse bu bir hayalden öteye geçmeyecektir, işe yaramayacaktır. Bu pansuman yarayı kangrene çevirecektir.
Bunu bakanlığa da ilettiniz raporunuza.
Biz bunu ilettik.
Evet.
Buradan da tekrar hatırlatmış oluyoruz.
Evet. Sayın Bakan'a buradan sesleniyorsunuz.
Çünkü böylesi, tabii sesleniyorum Sayın Bakan'a.
Evet.
Yani böyle bir değişiklik en az 10 yıllık bir periyotta yapılması gerekir. Çünkü sistem değişikliği Bir yılda, 2 yılda yapılacak bir iş değil.
Evet, önemli bir şey.
Zaten en büyük sıkıntımız, başta da söyledik, 17-18 yılda 12 defa yapılan sistem değişikliğidir. Bu biz eğitimdeki sıkıntıdır, bu problemdir.
Büyük bir problem, evet.
Şimdi yapılan şey nedir? Şimdi yapılan 13. sistem değişikliği ve bu 2 yılda uygulanmaz.
Peki.